Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten yeni yılınız hayırlı olsun. İnşallah virüssüz bir yılla nasıl oldu? İnşallah virüssüz bir yıla girmiş olduk. Tamam, cümleyi şimdi doğru vurdum. Bu arada bir senedir görüşemiyor. Nasılsınız?
Ne kadar komik.
Bugün son iki üç gündür, üç gün bile sayılmaz hatta beş haritayı da rastgele koydum zaten. Genelde birinci olamadığım veya birinci olup da az adam vurduğum videolarda nasıl desem güzel kesitler diyeceğim de çoğu yere koydum zaten. Ama kısa kısa koydum yani sizi sıkmayacak şekilde. Böyle bir video hazırlamak istedim yani. Farklılık olsun biraz. Böyle yani. Silah silah silah, arkamda silah var. Hemen önce şu silahlı, ikisi de silahlıymış. Biz de ikisini de öldürdük yani. Ne var bunda? Allah. Allah şu yeleği ver. Arkamdan biri sıktı. Arkamdan biri bana ihanet etti. Hakaret etti. İhanet ne lan? Oğlum kim nereden sıkıyor la? Aa, ikisinin de leşi geldi. Oha oha. Allah. Allah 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 Allah. Ortalık karıştı en sevdiğim beleşkil. Şu sargı bezini bir döneyim hele. Kardeş yanlış yere koşuyorsun. Yanlış yere. Yakın var. Şurada var. Önce şurayı bir halledeyim hele. Aa, yanlış yere geldik. Yanlış yere geldik. O kili çalmam lazım. Çalamadım.
İşte cesaret.
Allah Allah Allah, çok yanlış bir hamleydi. Allah hiç fark eder mi? Hiç fark eder mi?
İşte mertlik.
Şöyle altı yedi kişi var yukarıda. Yetmez. Daha fazla olması lazım. Aha Uzi. Hiç vakit kaybetmeye gerek var mı? Bence yok. Lan ne ara geldim? Bot herhalde. Bana loot da getirmiştir. Şimdi vallahi loot da getirmiş. M dört yüz on altı ile M yedi yüz altmış iki. Karşıda bir adam var. Direkt alacağım çünkü çalarlar. sekiz x buldum la. Nereme takacıysam.
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Yaşar hazırlanıyor.
Aha.
Mükemmel bir atlayış.
Adam yere düşmeden bak ayakları yerden kesildi. Gelmezsen adamını bitiririm. Senin cezanı adamın öder yani. Lan. Önce şurayı halledeyim de. Tabii bu o giden bu da olabilir yani buradaki adam da. Ama garanti almak lazım. Oymuş. Aha aha bana hakaret etti. O muydu bana sıkan?
Büyük ihtimal. Ya ben bu yerleri karıştırayım. Aha. Aha. Orada da adam var, burada da adam var. Allah teklide kalmış. Lan ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim. Bak benim kilimi çaldı. Benim kilimi çalabileceğini zannetti. Vallahi ayağıma bak yere değmeden sen daha bayıl.
Anlıyorum.
Konuşamadım.
Sen de yavaş gel. on dokuz mermiyle bir adam öldürürüm. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Son on. Yeter bak. Fazla bile geldi. Ses var. Güzel. Ya nereye kaçıyorsun Allah'ım ya Rabbim. Allah belanı vere. Az daha vuruyordu lan beni.
Ya ölüp gitseydim?
O kadar mermi yiyip de hala canı düşmedi ya. Ben de diyorum bir iki tane sıksam düşer herhalde. Dışarıda ses var. Can basma ihtiyacı duymadım.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş.
Lan ne taraftasın? Ne taraftasın? Size can basmaya gerek yok. Şarjöre gerek yok. Arkaya bakamayacağım çünkü çok kısa mesafeden atlıyor. Ses seda yok, silah da yok. Silah bulduk. Şimdi ses lazım, ses. Aha. Aha o da geldi. Ne oluyor orada? Şu binada biri var. Gördüm adamı. Şurada bir yerdesin de. Dışarı mı çıktı? Üst katta. Lan. Allah belanı versin senin. Nasıl korktum var ya, son anda gördüm. Biri geldi. Hoş geldin kardeş. Şu D P'yi alacağım. Birine güzel sıkıyor la öyle. Herkese sıkıyor var ya. Gerçek birine sık bakalım gel. Güzel iniş de. Biraz erken düştün ya. Muhammed de düştü. Havada gitti adam lan. Diğer leşimiz de geldi güzel. Üf, gözüm aldı ha, bembeyaz. Burada çok belli olurum. Aha A V M vallahi. Ver ver A V M'yi ver. Aha. Aha. Birileri eceline susamış. Hemen gidiyoruz. Evden gelmedim. Biraz daha ileriden gelmiş. Aha bana sıktı. Arkamdan biri bana sıkıyor. Kim o bana sıkan?
Ne bileyim.
Lan bir daha sık hadi. Bak merminin önüne atlıyor bildiğin ya. Bildiğin merminin önüne atlıyor. Gel gel sen A V M'yi hak ettin gel. Aha solda bir adam var. Lan oha. Bak ya bak. Başkasına sıktığım merminin önüne atladı. Ben ne yapayım yani? Gördünüz ben ona sıkmadım yani. Kendi istedi.
Beni öldürmeye kalktı. Kendi gitti. Beni öldürmeye kalkınca kendi öldü. Kendini ben öldürmüş oldum.
Hey dokunmayın çok fenayım.
Şöyle militeride C'ye atlıyorum. Ama kimseyi göremedim. Çok moralim bozuldu bak gene. Ya niye bir kişi gelir ki koskoca yere?
Seni hiç alakadar etmez.
Ne düşmez misin lan Samandar? Kayserli herhalde. otuz sekiz diyor. Aha burada bir ses var. O diğer atlayan adam da burada herhalde. Şu A K M'yi alıp geliyor. Teller sağ olsun bayağı bir mermi harcattırdı. Aha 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 adam geldi. O da gitti. İlk iki kili biz aldık oyunda. Duydum sesini içeride. Gel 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 gel. Gel gel gel. Allah bir kişi delmiş, çok sevindim. Hadi adamını çağır. Çabuk adamını çağır. Bunun adam buralarda yok. Olsaydı böyle sabit beklemezdi zaten. Direkt Novo'yu basacağım. İnşallah şöyle bir kabileye denk gelirim de iyi bir kapışırım onlarla. Aha adam gidiyor. Selamünaleyküm. Bak bak yanlış yere bakıyor. Bak bak bak. Buradayım burada. O ne lan? O ne? O ne? Uf çok kibar vurdum ha. Nasıl girsem oraya diye düşünüyorum da.
Terbiyesizlik yapma ya.
Her zamanki taktiğimle direkt. Direkt direkt girmeye kalmadan. Bir dakika, bir dakika. Dışarıda adam var. Gördüm adamı. Hemen çaldırmadan almak lazım. Şimdi bunlar beni fark etti. Ne oluyor burada? Gördüm adamı. Mahmut kafa, kafan görüküyor. Adam var büyük ihtimal. Bayıldı.
Oh, lan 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 nereden sıktın? Bak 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 bak. Siz ölmeyi hak ettiniz. Allah'a A K M. Hadi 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 hadi. Kardeş geç kaldın. Ulan adam ne girdi la? Son anda kaçtı var ya. Aha iki tane A K M. Bunların hepsini benim vurmam lazım. Şimdi birbiriyle çatışırlar, adam kalmaz. Biri benim binaya basmaya geliyor herhalde. Gelmiş bile bak sen. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun yani? Beni görmüyorsun burada olduğumu. A K M'yi alıp... O, o, o neydi lan? Korktum. A K M'yi alıp basacağım diyecektim. Dur dur dur. Ne oluyor orada? Tamam bu ikisi tamam. Kim sıkıyor bize? Bak bak bak. Dur şimdi ben de aynı senaryoyu yaşamak istemiyorum. Ne oldu? Biri fişek attı. Allah. Allah Allah Allah. Dur bir dakika bir dakika. Ya bir dakika kardeş, onu nereden sıkıyorsun sen ya? Çıkmış oraya. Önce şu yukarıdakini vuracağım. Yok, önce aşağıdakini vuracağım. Bunun refleksleri tam çalışmıyor. Şu yukarıdaki elemanı halletmem lazım. Aha. Buralara gelmiş bak. Bu kayalar niye yüz kırk dört piksel? Yakın adam. Sen miydin lan çakal? Çakal cidden nickini hak ediyorsun. Yukarıdan yukarıdan sıkıyorsun ha. Horizon temiz. Arabayı buldum. Derken oradan bir duman gördüm. Bak bak bak, bir şey oraya atmışlar. Az önce gelen ses. Büyük ihtimal almışlardır da adam var mıdır? Aha orada araba var. Aynen orada araba var. Nasıl basabilirim oraya? Allah, buggy almış biri de, bak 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 bak. Çatışıyormuş bunlar zaten. Bunu gafil avladık. Ne oluyor orada, birkaç kişi daha var sanki. Yukarıdan, yukarıdan biri sıkıyor. Lan ben göremedim ki adamı. Ortalık karıştı. Çok yakın bir ses var. Oğlum ben yanlış mı duyuyorum? Ne oluyor?
Kim götümü elledi benim?
Botmuş. Allah'tan botmuş var ya. Bak üstüme gelirseniz hayatınızın hatasını yaparsınız. Ben size söyleyeyim. Geliyorlar cidden. Ya ben söyledim. Ben söyledim. Bunların bir adamı daha var. Ve bu adam görükmüyor. Burada bir yerdesin, burada bir yerdesin. Gördüm.
O nereye bakıyordu öyle? O A F K mı? Allah! Lan neredesin?
Yeter ulan yeter! Çıkın ortaya!
İnşallah kalabalık olur dedik ve bayağı bir adam geldi. Şimdi silah bulamıyor. altı x'i nereme takacağım acaba silah olmadıktan sonra? Allah Allah. Aha vallahi silah. Subhanallah. Gördüm adamı da. Benim eski mekanıma biri girmiş. Şimdi iki kişi orada var. Bir kişi sağda var desek. Biri benim üstüme basmaya cesaret etti. Ve yanlış yaptı. Hatasında bedelini ödedi. altı x takılı. Allah Allah.
Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Bombayı atamadan vurdum da.
Nope.
Yavaş yavaş. Az daha pompalı yiyorduk. Mermi bitti. Ver şu silahını. Ver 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 ver. Acil doldur. Acil doldur. Hemen şunu da halletmem lazım. Bu da tamam. Şunların adamları hala çıkmadı bu arada ortaya. Ses duydum. Sen misin o? Oymuş. Elime pompalı geldi diye herhalde bunlar sevindi. Ama bilmiyorlar ki en iyi kullandığım silahlardan biri. Ses var yanımda. Burada bir yerde bir ses var. Bak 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 bak. Buradayım burada. Hala adam var arka tarafta. Sesler kesildi lan. Ne taraftaydınız? Aha duydum. Gördüm hatta. Kardeş kusura bakma, arkaladım da sizi. Mecbur yani. Ses var. Tamam. O da gitti. He. Bu kadar mı yani? Bunların adam yok mu başka? Bu videoda bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de videoları sardırmadan izleyebilirsiniz.